Merhabalar. Dersimiz Hayat Bilgisi. Konu ülkemizin yönetim şekli. Ee, hepimiz bildiğimiz gibi Mustafa Kemal önderliğinde Kurtuluş Savaşı bitmiş, milli mücadele kazanılmış, sıra Türk milletinin karakterine uygun olan yönetim şekline gelmişti. Mustafa Kemal, Türk milletinin özgür, birlik, beraberlik ve dayanışma içinde yaşaması için yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan etti. Böylece devletimizin yönetim şekli Cumhuriyet, adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Peki nedir bu Cumhuriyet? Cumhuriyet, millet hakimiyetine dayanan, gücünü halktan alan bir devlet yönetimi şeklidir. Yani halkın kendini yönetecek kişileri belirli süreler içinde seçtiği yönetim şeklidir. <clears throat> Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiştir. Her yıl yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı coş-, coşkuyla kutlar, bugünleri yad ederiz. Teşekkürler.